Sporla ilgili, bireysel eğitimle ilgili bütün merak ettiklerimizi Enes Bey'den şimdi cevaplarını alacağız. Hep beraber izliyoruz. Enes Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk efendim. Şimdi birazcık sizi tanımak istiyorum. Burada neler yapıyoruz? Milli bir sporcusunuz. Bir sürü branşta eğitimleriniz var, madalyalarınız var ve birincilikleriniz var. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Adım Enes, soyadım Gezer. Wushu Sanda branşıyla uğraşıyorum. Ee, milli sporcuyum. Wushu Sanda, Muay Thai, kickbox ve boks eğitimleri veriliyor. Bunun yanı sıra fitness eğitimi de veriyoruz. Böyle e, eğitmenlerimize, eğitmenlerimizle devam etmekteyiz.
Çok genç yaşta başarı elde etmişsiniz. Buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Bundan sonraki hedeflerim e, İslam oyunlarında ülkemi en iyi şekilde temsil etmek ve dünya şampiyonları, dünya şampiyonasında e, ülkeme altın madalyayı getirmek.
Hangi branşta?
Wushu Sanda branşında.
Hepsinde var ama birinciliğiniz değil mi?
Evet, e, kickbox, Muay Thai ve Wushu olmak üzere üç branşta da Türkiye şampiyonluğum mevcut. Ama e, hedefim Wushu Sanda branşında ilerlemek.
Yani hepsi aslında profesyonel bir ekiple çalışıyorsunuz. Burada kaç kişilik bir ekip var?
Burada üç e, adet antrenör bulunmakta. E, biri ben olmak üzere e, Ayşenur Köş diye bayan antrenörümüz ve Coşkun Rudoplu diye fitness antrenörümüz bulunmakta.
Üç kişilik dev bir kadro izliyorsunuz.
E, hepimiz beden eğitimi öğretmeni mezunuyuz zaten. E, diğer Ayşenur Köşk hocam da milli sporcu. Bizim branşımızda e, ülkemize iyi madalyalar getiren bir sporcu. E, dev kadromuzda ilerlemek istiyoruz.
Peki Enes Bey, ben merak, merak ediyorum. Buraya gelip birebir eğitim almalar ne zaman, ne kadar süre içinde tamamlanıyor? Yani bir insan profesyonel bir şekilde olması için ne kadar süre olması gerekiyor?
Şöyle, bunun için uzun yıllar gerekli ama e, yani üç dört yıl gerekli bunun için. Daha da ilerleyebilir. O kişinin kapasitesine göre değişebilir. Ama mesela hobi için yapanlar için iki üç ayda e, bunun tadını verebiliyoruz.
Peki Enes Bey, siz bu işe hangi antrenörle başladınız ve hangisiyle devam ediyorsunuz?
E, ben bu işe antrenörüm e, Ahmet Avcı ile başladım. Kendisi milli antrenör. Dünya Şampiyonası'na, İslam oyunlarına da e, Ahmet Avcı ile hazırlanmaktayım.
Yani aslında senelerdir bir birlikteliğiniz var çünkü biz röportajdan önce sohbet ettik. Yaklaşık on yaşından beri onun yanındasınız.
Evet, aynen öyle. on yıldır aynı hocamla devam etmekteyim.
Artık aile olmuşuz.
Aynen.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.